Yine savaşmıyoruz. Zaten bu ibneler de bizi... Oğlum biz... Amına koyayım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kardeşler saldırın. Anne. Abi sus lan. Şurada bir... Ne oluyor ananı? Selamünaleyküm evdeniz. Evet, ne oluyor lan? Kardeşim bunlar savaş. Kardeşim biz doğru sözümü ver. Adam daha sözünü bitirmedi. Neden öldürüyorsunuz lan yeri? Ne oluyor? Ne bakıyorsun lan orospu? Annene küfür etme bak. Şimdi merminin suyu çıkardık. Aa, bismillah. Lan gel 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 gel. Ah. Evet. Sıçtı. Sen de bir gel lan buraya. Senin ananı. Tövbe. Kafam. Senin ben ana. Şimdi senin ananı. Ne oluyor lan? Lan bir insana yapılır mı lan bu? Lan ateş edin. Lan pislik, ben hepinizden daha güçlüyüm lan. Öyle mi? Al sana bombi. O bombi götüne. Gel lan buraya. Ananı. Lan. Senin ben anneni. Dop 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 dop. Ah. Aha kafası koptu. Abi ben vallahi köpek değilim. Aa, beynimi siktin. İnşallah başlarım. Oğlum o nasıl ses lan? Aha adamızda birisi geziyor. Beyler biz sıçtık. Neyse. Neyse gidelim. Sigara içme artık. Neyse. Bir dakika. Bacını. Kardeşim sen ne yapıyorsun lan? Ulan. Ben bunu şimdi ne yapacağım? Ağlamadım. Neyse. Gel. Geldim. Ablacığım. Aa. Oy.
Ne oluyor lan? Lan lan lan! Annene mi küfür ettin sen? Neyse. Onun üstünde zaten <coughs> ağzından çıkan şu toprakları. Neyse.